Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ya da her şey yoluna girecektir. Ve öyle de oldu diyelim. Bu açılımda sizin istediğiniz ne? Aklınızdaki kişinin istediği ne? Ve olacak olan ne? Bunu hemen açmaya başlayalım. Sizin istediğiniz ne? Siz ne istiyorsunuz? Aklınızdaki kişinin istediği ne? Sizin istediğiniz ne? Evet.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, e, kalbiniz çok kırılmış ve bir bekleme dönemine geçmişsiniz. Bu kalp kırıklığının geçmesini istiyorsunuz. E, ahlaki açıdan biraz daha dürüst olmasını bekliyorsunuz ondan. E, her türlü silahı kullanmış size karşı, e, her türlü elindeki e, kozları size karşı kullanmış ve sizi oldukça fazla üzmüş. Ve e, adımlarında hep bir e, prens modu varmış. Yani bir türlü kral olamamış. Çocukluktan çıkamamış, ergenlikten çıkamamış. Karşılaştırma yapıyorsunuz diğer insanların e, aşklarıyla ve e, sizinkinin ne kadar e, e, ne kadar e, kırıcı, ne kadar hissiz, ne kadar e, E, ne kadar e, tartışmalı olduğunu görüp gerçekten üzülüyorsunuz. Bir bekleme sürecine girmişsiniz e, bu karşılaştırma döneminde ve e, sizin e, enerjinizde bir yükseliş olmuş. Yükseliş olmuş ve e, yeni bir vizyon kazanmışsınız. Ve bu yeni vizyonda artık e, sınırları daha kesin belirleme için e, gerçekten gereken neyse onu yapacağım diyorsunuz ve tarih de sizden yana olacak yani. Aslına bakarsanız sizin istediğiniz çok da fazla bir şey değil. Siz sadece mutlu olmak istiyorsunuz ve aşkınızı yaşamak istiyorsunuz. Ama e, maalesef o kadar çok kalp kırıklıkları e, yaşanmış ki, o kadar çok e, kötü olayları bir arada yaşamışsınız ki, yani e, belki de e, beş on kişinin e, tek tek yaşadığı şeyleri siz bir anda bir kere de bu aşkla birlikte yaşamışsınız. Peki karşınızdaki kişi ne istiyor? Karşınızdaki kişinin eli kolu bağlı. Ne yapacağını bilmiyor, önünü göremiyor. Ee, ve sizden e, bu e, sizin e, onu engellemeleriniz, sizin onu anlamamanız, sizin onu dinlememeniz konusunda biraz muzdarip. E, o da bir içe dönüş yaşamış, e, hatalarıyla yüzleşmiş açıkçası. Ama e, ne kadar yüzleşirse yüz, yüzleşsin maalesef hala aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Evet, kendisi şunun farkına varmış. Bir aşama kaydetmesinin gerekliliğini biliyor. Ama bu süreci olabildiğince çok fazla yavaşlatıyor, yavaşlatıyor. Zaten diyor o benim diyor. O benim diyor ve gittikçe bu, bu süreci yavaşlatıyor. Adaletsizlik yaptığının farkında ama bunu dönüştürmeyi düşünüyor. Dönüştürürken de e, belki kendisinin de acı çekeceğini biliyor. Fakat yine de bunun bir mecburiyet olduğunu düşünüyor. Evet, o da kabul ediyor. Ben diyor çok e, küçük adımlar attım. Evet, e, çok fazla şey yapmadım. Ama bu dönüşüm sürecinden sonra ben de artık e, çok e, yere basan ve e, şu anki hareketlerimden daha fazla e, daha e, e, tatmin edici eylemler yapacağım diyor. Evet, çok ilginçtir. Hmm. Evlilik, birlikte yaşamak, e, ona benzer bir şey çıkmadı. Daha çok duyguların savaşı, çatışmalar, duyguların savaşı, içsel bir yolculuk, bunlarla ilgili şeyler çıktı. Çok ilginç. Çok ilginç. <laughs> Peki. Peki aslında ne olacak? Bir daha bakalım. Aslında ne olacak? İkiniz için ne olacak? Şöyle attı kendini, bir tane çekeyim. Evet, aslında ne olacak?
Evet. Aslında ne olacak? Evet, büyük umutsuzluklar, büyük üzüntüler, gelen fırsatların kaçırılması ama bunlar e, emek sarf edilerek, bu keder, bu üzüntü emek sarf edilerek e, başarılı bir yola gireceksiniz. İkiniz birbirinize destek olurken, evet, çok ilginç. E, ikiniz birbirinize zamanla destek olmayı öğreneceksiniz. Zamanla destek olmayı öğreneceksiniz. İkinizin de hayalleri var. Ve e, bu dönüşüm sürecinden bahsetmiştim. Bu dönüşüm süreciyle birlikte ikiniz de e, kaygılarınızdan, sıkıntılarınızdan, üzüntülerinizden kurtulacaksınız. Ve e, belli bir e, refaha ulaşacaksınız. Karşınızdaki kişi bir karar vermiş ve bu kararda artık e, gerisi, geri dönüşü olmayan bir karar almış kendisi. Ve bu kararında da e, kesinlikle sizi e, elde etmek var. Sadece sizin e, ağzınızdan çıkacak bir kelime onu e, gerçekten e, çok mutlu edecek. Dediğim gibi bu geçmiş zamanda yaşamış olduğunuz hayal kırıklıkları, üzüntü, keder, yeis hepsi bir anda ortadan kalkacak. İkinizde de özlem var ve tamamlanma isteği oluşacak bu evrelerden sonra. Ve e, ilişki gerçekten e, belli bir seviye atlayacak. İlk başta düşünmüş olduğunuz e, bu durum hiçbir yere varmayacak şeklindeki yargınız Büyük bir değişimi beklemeye e, odaklayacak sizi. Ve ondan sonra da zaten e, iki kere aynı şey çıktı. Büyük bir bolluk, büyük bir bereket, e, birliktelik ve birbirini anlayan iki insan birbirine özlemle kavuşma var. Peki, e, sistem size neyi tavsiye ediyor? Sistem size neyi tavsiye ediyor? Hava şövalyesi. Büyük hızla gerçekleşecek olaylar diyor. Seçeneklerini dikkatli gözden geçirmek ve değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler. Evet. Burada iş e, sanırım size düşüyor. E, evet, e, geçmişte gerçekten sıkıntı çekmişsiniz. Çok üzülmüşsünüz. Şu anda bile belki o olayı yaşıyorsunuz. Ama e, bu değişim süreciyle birlikte tamamen ortadan kalkacak. İkiniz birbirinize destek olacaksınız ve hayallerinizi gerçekleştirmek için e, birlikte adım atmayı öğreneceksiniz. Bu değişim süreci sadece sizin için değil, aynı zamanda onun için de e, mevcut. E, ikinizin de e, özlemleri has safhaya ulaşmış zaten e, ve sizin en büyük e, ilacınız zaman. Zaman e, geçmesi gerekiyor. Bir müddet daha zamanın geçmesi gerekiyor. E, ikinci kartınızda e, olumlu yönden bakmayı tavsiye ediyor. Geçmişte yaşamış olduğunuz hataları unutmayın diyor. Ve üçüncü kartınızda aho çok önemli, <laughs> çok ilginç. Zaman önemli diyor. <laughs> Zaman önemli. Her şeyi dikkatli düşün. Çok ani kararlar vermeyin. Çok ani hareketler yapmayın. E, zamana yayın. Çünkü e, eğer gerçekten zamana yayarsanız bu dönüşüm sürecinde e, istediğiniz sonucu alacaksınız. Zaten sizin istemiş olduğunuz şey de çok büyük şeyler değil. Güzel bir aşk, sevgi, mutluluk. Evet, bir de size böyle bir konuşturma kartından seçmek istiyorum.
Kendi düştü. Kendi düşen ağlamaz. <laughs> İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Etrafınızdaki insanlar size çok fazla etki ediyorsa onları da tabii ki dinleyin. Her zaman onu söylerim. Tabii ki dinleyin ama çok da fazla etkilenmeyin. Sonuçta bu hayat sizin hayatınız, başkasının değil. Evet, bakalım. Oo, düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Evet, geçmişte çok fazla odaklanmışsınız. Kartlarda da aynı şeyi söyledi zaten. Ee, zamana yayın, dikkatli düşünün. Ee, adımlarınızı dikkatli atın. Ha, e, geçmişte yaşadığınız hataları e, göz ardı etmeyin ve bunlardan ders çıkartın. Beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Aman maşallah. <laughs> Güzel dedi. Evet arkadaşlar, e, açılımımız bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Olumlu kısımları alın, olumsuzları evrene gönderin arkadaşlar. Her şeyi kabullenmeyin. Sonuçta bizim bir aklımız var. Evet, her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.